Ne? 8 milyon yani. Ne diyorsun? Delirmiş, kafayı yemiş resmen.
Ay ne yapacağımı bilmiyorum Ceylin. Yani paramı istiyorum diyor, başka da bir şey demiyor Yekta.
Tamam üzülme sen Laçin teyze. Bir şekilde halletmeye çalışacağız. Ben konuşacağım onunla. Pes Yekta ya.
Konu ne pardon?
Ya 8 milyon istemişsin kadından. Nasıl bulsun o kadar parayı?
Hiç boşuna çabalama Ceylin. Herkes hak ettiğini yaşıyor. Laçin de öyle. Rica ederim karışma sen.
Polisler gelmeden Eren'i bulmamız gerek.
Odada mı sence?
Bilmiyorum. Hah Eren, seninle konuşmamız lazım. Birazdan ifade için seni emniyete götürecekler.
Sebep?
Yapma. Saldırganların 4'ü de öldü. Dolayısıyla senden şüpheleniyorlar.
Ben bir şey yapmadım.
Başkomiser, anlat bize, yabancı değiliz.
Aslında tam da sebep bu biliyor musunuz Yekta Bey? Yabancım değilsiniz. O yüzden kimseyi arada bırakıp zarar görsün istemiyorum, tamam mı? Hele seni Ceylin. Bir de benim yüzümden Ilgaz'la tekrar sınan istemiyorum. O yüzden gelip alıp götürsünler.
Seni asla yalnız bırakmayacağım biliyorsun değil mi? Asla. Tamam. O zaman biz de savcılara böyle söyleriz. Hiçbir şey yapmadığını söyleriz. Ama biz senin avukatın olacağız, seni savunacağız. Sen hiçbir şey söylemeyeceksin.
Memurlar geldi.
Eren Başkomiserim, ifade için sizi merkeze almamız gerekecek.
Bu odaya da hiç bu tarafından bakmamışım ha.
Odada alacaktık ifadesini. Neden bu ısrar?
Vallahi savcım kendi istedi. Yoksa yani hala emniyet mensubu. Ben de istemem böyle geçsin sorgu odasında otursun.
Alındı herhalde. Yani madem oluyor tam olsun dedi.
İstersen Efe Savcı ya da ben yapabiliriz.
Beklemek de amma stresli işmiş ya.
İlla sorgu odası olsun demişsin başkomiser.
Evet sayın savcım. Yani vatandaşa nasıl muamele ediliyorsa bize de aynı şekilde.
Eren, açıkça konuya gireceğim.
Tabii savcım, nasıl isterseniz.
Saldırganların dördünün öldüğünü tespit ettik ki sana zaten hastanede de söylemiştim. Ancak hikayede bazı şeyler eksik ya da fazla. Bu da bizi başka birinin olduğu şüphesine götürüyor.
Anlamadım, yani bir beşinci kişi olma ihtimalini mi kastediyorsunuz?
Hayır, olaydan bağımsız bu dört kişinin ölümüne neden <clears throat> olan ya da ölüme sürükleyen başka biri olduğundan bahsediyoruz.
Bana da bu sen misin diye mi soruyorsunuz?
Evet başkomiserim. Bizden, emniyet güçlerinden bağımsız kızına bunları yapanın peşine düştün mü?
Hayır.
Ama hastanede banka yattığın, ardından da senin yerine başkasının geçtiğini gösteren görüntüler var. Sanki seni markelemiş gibi.
Yoğun bakım odasında babası hasta olan bir genç delikanlı vardı. Epey de yorgun görünüyordu. Kalktım yerimi ona verdim. Orası da sote, dinlenebileceği bir yerdi. Bu beni katil mi yapar sayın savcım?
Sorsak doğrular mı?
Bilmem.
Savcılığım, müsaadenizle bir şey soracağım. Elinizde Eren'in olay yerinde olduğuna dair bir delil var mı?
Ormanda Ferdi Belge öldüğünde ve de tır parkında katliam yaşanırken civarda bu sahte plakalı araç tespit edildi.
Eren içinde mi?
Bilmiyoruz.
Maktulleri öldüren silahta ya da olay yerinde Başkomiser Eren'e ait bir bulgu, iz ya da delil var mı?
Hayır.
O zaman biz ciddi ciddi müsaadenizi isteyelim. Bilgi edindiğinizde bize haber verirsiniz. Başkomiserim, buyurun kızınızın başına, bunlar boşa vakit kaybı. <laughs>
Öyle varsayımlarla birilerini suçlayamazsınız sevgili savcılarım. Müsaadenizle.
Eren,
Sayın savcım.
sana son kez soruyorum. Bizden habersiz peşlerine düştün mü ve onların ölümünde bir dahlin var mı?
Ben kimseyi öldürmedim sayın savcım.
Ne gerek var şimdi şuna? Elleri resmen bomboş.
Bana bir dakika izin ver.
Eren. Eren.
Müsaadeniz olursa ben de bir suç duyurusunda bir talepte bulunabilir miyim sayın savcılar?
Tabii.
Hepimizin bildiği meşhur bir hikaye vardır ya. Genç bir delikanlı vardır. Hırsızlık yapar, çaldıklarını getirir annesinin önüne koyar ve anne hiçbir şey demez. Gel zaman git zaman bu oğlan bunu meslek edinir. Hırsızlık yapar, çalar, çırpar. Hikaye bu ya, yakalanır. Hakkında idam kararı verilir. Son dileğini sorarlar. Annemi çağırın der. Anne gelir, dilini çıkarmasını ister. Uzat öpeceğim o dilini der. Anne dilini uzatır ve oğlan ısırıp koparır atar annesinin dilini. Ve ona şöyle der. Keşke, keşke ilk yaptığımda bana dur deseydin. Kıssadan hisse işte. Şimdi soruyorum size sayın savcılarım. Bu itlerin bir anası babası var, doğru mu? Hiç mi fark etmemişler? Hı? Analar erkek çocuklarını hep el üstünde, hep haklı olarak büyütürler. Ben bu soysuzların anne babalarından şikayetçiyim. Görüp de bir tuhaflık olduğu halde gözünü kapayan o komşudan şikayetçiyim. Bize karışmasın da kime karışırsa karışsın diyen eşinden, dostundan, arkadaşından şikayetçiyim. Bir canavar kendini belli eder sayın savcım. Ona göz yuman herkesten şikayetçiyim. Yok sayan herkesten şikayetçiyim. Hepsinin cezalandırılmasını istiyorum.
Bu dört şüphelinin akrabalarının, eşlerinin, dostlarının ifadeye çağrılmasını istiyorum. Su.
Elimizde Eren'e dair sadece bir ayakkabı görüntüsü var. Ona da bir açıklama getirdi. Dediği gibi olmasa da bu da bir şey ifade etmez. Başka da hiçbir delilimiz yok.
Farkındayım. Zaten bu olaya karıştıysa bir delil bıraktığını düşünmek de anlamsız adam cinayet büroda başkomiser.
Doğru.
Dedikleriyle ilgili ne düşünüyorsun?
Gerçekten yapacak mısın bunu?
Eren haklı. Suçluyu besleyen çevresel faktörler yok mu? Ailesi. Ne der ailenin temel yasası saydığımız Medeni Kanun madde 340? Anne baba çocuğu olanaklarına göre eğitirler, korurlar. Çocuğun zihinsel, bedensel, ahlaki, toplumsal gelişimini sağlamak durumundadırlar. Burada sağlamamışlar.
Ama bunlar yetişkin.
Suça meyilli oldukları da mı fark edilmedi hiç? Ya da suçlu oldukları. Mutlaka bir anlayan olmuştur. Suçu bilip saklamak da suç, suçu övmek de.
Vallahi işin özünde haklısın. Alalım ifadelerini, varım.